Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize günaydın. GM Opel Garaj'dan ben Levent Canikli. Arkadaşlar uzun zamandır video yayınlayamamıştık. GM Opel Garaj YouTube sitemize desteklerinizi bekliyoruz. Elimizden geldiği kadar bilgilendirme yapıyoruz. Yaptığımız işlerle ilgili GM Garaj olarak Opel ve Chevrolet elektronik arızalarda Opel ve Chevrolet'de. Bugün bir aracımızı size bilgisini vereceğiz arkadaşlar. Yağmurlar malum, yağmurlar ve kar İstanbul'da etkili oldu şu birkaç gündür. Bunun araca verdiği arızaları veya zararları size bildirmek istiyorum ki aracınızı temiz tutun, bakımlı tutun. Bu şekilde zararlar sizde görmeyin diye. Cem yaklaşalım kardeşim. Arkadaşlar aracımız 2009 model Opel Corsa D 1.3 dizel DTJ motor. Bu aracımız bize çekiciyle geldi. Araçta iletişim yoktu. Marş basmıyordu arkadaşlar. Biz bunun iletişimlerine bir baktık. CAN bus uygulamalarını, incelemelerini yaptık. Tesisat ölçümlerini yaptık. Cihazla motor beynine iletişim girmediğini gördük. En son ölçümler yapıldıktan sonra Cem Bey'ini gösterebilir miyiz? Motor beyninin arızalı olduğunu, bir tane motor beyni kopyalayarak aracı çalıştırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız çalışıyor. Motor beyni arızalanmış. Buradan sebebi nedir diye sorarsak daha önceki videolarımda kolay kolay motor beyinleri arızalanmaz demiştim ama yine dediğimin arkasındayım. Fakat bu türlü olaylar olduğunda motor beyni kesinlikle arızalanmaz diye bir şey yok. Bu aracımızın size nedenini söyleyeyim. Motor beyni arızalanma nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşabilir miyiz? Arkadaşlar Opel Corsa D araçlarımızda burada ızgaramızda bulunan şöyle yaklaşalım gösterelim. Su gideri var arkadaşlar. Su gideri var. Bakın bu havuzda burada silecek motorumuz var. Motor beyni tam buraya geliyor arkadaşlar. Su gideri tıkandığı için aşırı yağışlarda veya kar yağışlarında burada ızgarada su birikmesinden dolayı su gideri de kapalı olduğu için buradan gitmediği için arkadaşlar buradaki havuzu doldurma yapıyor. Havuzu doldurduğunda da motor beyni suyun içinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi motor beyninin izolasyonu Her ne kadar sağlam da olsa, her ne kadar fabrikasyon da olsa mutlaka ve mutlaka kar suyu veya yağmur suyunu içine çekiyor. Elektronik bir malzeme olduğu için sıvı temaslarında genelde tamir olmuyor. Yani kısa devreden dolayı yanmış olduğu için genelde tamir olmuyor. Bu gibi sebeplere, bu gibi arızalara yol açıyor arkadaşlar. Şimdi bu aracımızın biz giderlerini temizledik, su giderlerini. Bunu neden anlatıyorum? Corsa D müşterilerimiz veya araç sahipleri buradan bilgilensin ki kendi araçlarının su giderlerini bu şekilde kar yağışlarında veya yağmur yağışlarında oraya birikmemesi için temizliğini mutlaka dezenfektesini yapsın. Motor beyni de en azından kuru yerde kalsın ki arıza yapmasın. Şimdi bu aracımızda biz motor beyni mecburen değişiyoruz. Programlarını yaptık zaten, aracı çalıştırdık. Birkaç testini, veri listelerine her şeyin normal olup olmadığını bakıyoruz ki basınçlar, atmosferik basınçları olsun, hava demetresi verileri olsun, yakıt verileri, yakıt basınçları olsun. Bunların verilerine bakıyoruz ki aracımızda test de yapacağız. Bu şekilde her şey tamamsa aracı müşterimize teslim edeceğiz. Bunun Corsa D araçlarda bilginiz mutlaka olsun arkadaşlar. Burada bir Asrafi aracımız var. O da dün araba çok tuhaf çalışıyor diye geldi. Motor beyni iletişim kurulamıyordu. Motor beyninin OBD soketinde bir sıkıntı vardı. Onu da hallettik. Ayrıca motor sıcaklık sensörü arızası vardı. Motorun düzgün çalışmaması ile ilgili eksi 40'larda gösterdiği için yakıt miktarını aşırı derecede fazlalaştırıyor. Hava çok soğuk, motor bir an önce ısıt diye ve araba aptal aptal çalışıyordu. Bu aracımız da tamam arkadaşlar. Diğer tarafta Cem gösterebilir miyim? Arkadaşlar, buradaki Corsa D aracımız hazır, teslimatı hazır. Direksiyon sertleşmesinden dolayı EPS tamiratı yapıldı. Direksiyon açı sensörü ve motoru tamir edildi. Bu aracımız hazır. Bu aracımız da çekiciyle geldi arkadaşlar. Araç şarjı kesmiş. Muhtemelen bu da 1.3 DTJ motor. Motor beyninden şarj dinamosuna iletişim gitmiyor diye şu anda düşünüyoruz. Bunun da incelemelerini yaptıktan sonra video olarak size bilgilendirilmelerini mutlaka yapacağız. GM Opel Garaj'ı takip etmeyi unutmayın. Yeni nesil veya diğer araçlarımızla ilgili Opel Chevrolet'te bilgi sahibi olursunuz. Aracınızla ilgili arıza oluşmadan neleri koruyabileceğimizi buradan öğrenebilirsiniz. Nasıl diyeyim ben size, elimizden geldiği kadar size bilgi sahibi etmeye çalışıyoruz. Biz de öğrendiklerimizi veya tecrübelerimizi size aktarmaya çalışıyoruz. GM Opel Garaj'ı takip etmeyi unutmayınız. Abone olursanız desteklerinizden dolayı da şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler olsun.